Biraz sonra harika bir konser başlayacak. İnanılmaz keyifliler. İstanbul'un en eski üflemeli çalgılar oda orkestrası. Doğru söyledim değil mi arkadaşlar?
Doğru.
Golden Horn Brass. Bayılıyorum size, ne diyeyim ki? Cemil Candaş'la en son birlikte olduk. Tekrar bugün e, merak ediyorum temamız nedir? Güzel bir konser bizi bekliyor.
Mayıs ayı bahar ayları.
Sevgili Begüm Gökmen şöyle bir...
Evet. <laughs> Merhabalar, ismim Begüm Gökmen. Golden Horn Brass grubunun hem kurucusu hem de korno sanatçısıyım. Bu gece çok güzel bir konser olacak. Çok renkli bir repertuarla aranızda olacağız. Baharı getirdik.
Oh.
Umarım müziğimizle sizler de baharı yaşarsınız.
Harikasınız. İki tane kardeş var burada.
Evet.
Julian ve <laughs> evet.
Baba oğul.
Bab Aa! Bakar mısın ne kadar gençleştirdim ki kardeş dedi.
Evet.
Bak, özür dilerim. Gerçekten kardeşini sandım.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Sağ olun.
<laughs> Baba oğulmuş.
Evet.
Söz sizde.
Buyurun.
Biz tabii ki biz size e, Çiçek, Çiçek bir Japon besteci Çiçek isim.
Hangi eserler var? Şöyle bir şey yapalım veya biraz kendinizden.
Biz de sizde bekliyoruz bu akşam.
Hı hı.
Müthiş konser olacak inşallah.
Evet, öyle diyorsunuz. Oğul.
Evet, merhabalar.
Baba oğul. <laughs>
Yani sadece e, klasik repertuar değil, Renato adım.
Renato efendim.
Sadece klasik repertuar değil, cazdan e, parçalar da var.
Oh, çok güzel.
E, Latin parçalar da var. Sizi sabırsızlıkla bekliyoruz.
Arkadaşlar, Sinan.
Merhabalar, ben Sinan. Tuba çalıyorum Golden Horn Brass'ta. Bu güzel bahar günü İstanbul'da herkesi konserimize bekliyorum.
Hı hı. Evet. İlavemiz var mı?
Emre ben. Ee, konserimiz çok eğlenceli olacak. Herkesi çok herkesi bekliyorum.
Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceliler. O kadar her daldan çalıyorlar ki olduğunuz yerde hopluyorsunuz, kah hüzünleniyorsunuz, kah hayallere dalıyorsunuz. Lütfen kaçırmayın. Takip edin. Sizlere e, siteniz, tekrar edelim, nereden ulaşabilirler?
Evet, Golden, evet, hem web sitemiz var golden horn brass nokta com, hem official olaraktan Instagram adreslerimiz yine Golden Horn Brass Official.
Heh.
Oradan da takip ederseniz çok seviniriz.
Kaçırmayın konserleri diyorum. Gerçekten çok keyifli.
Evet.
Arkadaşlar keyifli olsun konserimiz.
Çok teşekkürler.
Zaten şüphem yok. Bol alkışlarınız olsun.
Çok teşekkürler.
Yolunuz her daim apaçık olsun. Çok güzel insanlarsınız biliyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Ee, ben sizlerle birlikte olmaktan çok ama çok mutluyum bugün.
İyi ki varsınız. Sağ olun destekleriniz için.
Sizler de iyi ki varsınız.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Türkiye'nin ilk ve tek bakır nefesli oda orkestrası. Ee, bu sene on dokuzuncu senemiz. Ee, bu anlamda e, daha önce kurulmuş, denenmiş ve maalesef devamı getirilememiş gruplar arkasından e, başarılı bir yerdeyiz diyebilirim. Hemen. Carmen'in hem uvertür denilen giriş parçasını çalacağız hem de çok bilinen bir teması olan Habanera ile devam edeceğiz. Türkü düzenlemeleriydi. Biz çok severek çalıyoruz bunları. İlk İtalya'ya gittiğimizde bana bir e, profesör dedi ki, neden sen bizim müziğimizi bize <laughs> yansıtmaya çalışıyorsun? Kendi melodilerini getirsene bana dedi. O an gerçekten başka bir aydınlanma oldu bizler için. Çünkü gerçekten Türk melodileri, türkülerimiz özellikle o vatandan, topraktan çıkan o melodiler inanılmaz güzeldi. Onların aslında eksik olan tarafları da buydu. Bunları çok seslendirirsek neler olabileceğini gördük ve çok sevildiğini gördük. Dere Geliyor Dere onlardan bir tanesi. Kingston isimli bir tromboncuya ait bir düzenleme ve bir potpourri aynı zamanda. Ee, ünlü Rus bestecilerin birçok melodisini bir araya getirerek potpourri oluşturmuş. Sevdiğimiz bir parçası geliyor, Pervane. Zeytinyağlı yemem aman diyeceğiz.
Ara parçadan. Bir tanesi Tchaikovsky Piyano Konçertosu'nun ilk girişindeki ana temayı verecek. Arkasından William Tell Üvertürü'nün teması ve en son Fransızların ünlü Kankan dansı gelecek. Başında hepinizin çok yakından bildiği, hatta çocukken sinemada seyrettiğimiz, televizyonda müziklerini duyduğumuz bir parça gelecek. Pembe Panter. Uzanacağız, çay elinden öteye diyoruz. Joseph Kosma adlı bir bestecinin Sonbahar Yaprakları.